Arkadaşlar, Şimşek TV kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün sizlerle size daha önceden bahsettiğim 3620 RP turnuvasını düzenliyorum. Şimdi size bunlarla ilgili bahsedeceğim. Nasıl katılabileceğinizi, katılım şartlarını bahsedeceğim. Sen niye şimdi açtım. Şimdi ilk başta katılmak için gerekli olanları söyleyeyim. Yani katılmanız için ilk başta bir kere adınızı bilmeniz lazım zaten. Bu genel bir şeydir. Ki size o şekilde hitap edelim. Şimdi buraya adını soyadınızı yazıyorsunuz. Çok ne kadar bir şey değil mi? Buraya LoL'deki nickinizi yazıyorsunuz ki ben size oyuna girdiğimde davet edebileyim. Buraya yani tabi turnuvaya katılabilirsiniz o da. Buraya ya Skype'ınızı ya telefon numaranızı ya da Facebook linkinizi koyuyorsunuz. Neden? Çünkü eğer turnuvaya katılmaya hak kazanırsanız ne zaman yarışacağınızı soracağız. Nasıl bir şey bu? Atıyorum mesela siz kazandınız ama benim kazananlar videosunu izlemediniz. Ben size bunun şeyini yazacağım. Ne bileyim, ne denir ki onu? Hani işte haberini vereceğim. Şu saatte şu saatte yarışınız vardır. Yani bekleniyorsunuz diyeceğim. Siz buraya buradan gireceksiniz. Ben atıyorum mesela Facebook linkini yapayım şuradan şöyle. Yapıştıralım buraya. Ondan sonra burada size diyor ki abone oldunuz mu? Oldum diyeceksiniz. Yani bunların hepsini yapmak zorundasınız. Kendi Facebook'ta paylaştığınızı ve de videoyu beğendiğinizi. Ben şunu göremeyeceğim videoyu beğenip beğenmediğinizi ama beğenseniz çok güzel olur. Yani beni mutlu edersiniz. Abone olduğunuzu bu kısımdan görebileceğim. Şimdi bunlar biraz geç güncelleniyor ama en sonunda göreceğim. Sonra videoyu paylaşıp paylaşmadığınıza bakacağım. Bunun için burada kendi Facebook linkinizi paylaşmanı vermeniz lazım. Buna verip buna vermemezlik yapmayın. İkisine de verin ki o kadar fazla uğraşmayın. Ondan sonra göndere basıyorsunuz. Diyeceksin sen buna nereden bakacaksın? Evet, gördüğünüz gibi bana burada anında geliyor. Ben gir diyeceğim mesela buradan. Şimdi şöyle çekiliş sayı yazacağım. Yani ne sayısı anlatıyorsa aga ya. Keşke bunu daha önceden yapsaydım ben. Şimdi buradan kura çekme programı. Abi bu ne ya? Heh, tamam, atıyorum mesela böyle çok site var. Ne bileyim, toplamda 120 kişi katılmış. Sayı ağırlıkları diyor. 2'den başlıyor. Ama ben bunu 1 yapayım zaten, 1 çıkmaz. 120 yapalım. Çünkü şimdi emin değilim. Normalde 20 kişi olacak. Atıyorum mesela ben bunu burada bastım. Tamam. Çekiliyor şu an kura. Birinci kazanan 120, ikincisi 58, üçüncüsü 29. Tabi bu ben daha güzel programla yapacağım. Ve de şöyle bir özelliği olacak. De mesela ne diyeyim, ikinci diyor. Ben bunların hepsine bakacağım. Bakıyorum buradan hepsini işaretlemiş mi? Ay ne yaptım lan? Şöyle ilerletelim. Lan bir dur. Evet, gördüğünüz üzere hepsini yaptım diyor ama ben bunları gidip tek tek kontrol edeceğim kazananların ki yapanlar haksız. Abi bu ne? Her neyse <laughs> yapanlar haksızlık olmasın ve diyeceksin biz senin benim çektim nereden bilelim? Bunu videoda yapacağım. İsteyenler bakar, isteyenler bakmaz. Yani izleyebilirsin. Videonun en sonuna da koyarım yani. Bakarsın işte. Yani kısacası çektiklerimin hepsinin videosunu göstereceğim. Peki kaç kişi katılacak, kaç kişi olacak? 20 kişi katılacak arkadaşlar. Bunların hepsi, hatta dur bir dakika, şöyle şuradan not açalım.
Şimdi şöyle nokta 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 lan olmuyor mu böyle ya? Her neyse abi, 20 kişi katılacak. Şimdi <laughs> ne kadar güzel bir hesap yapıyorsam şey yapamıyorum yani. Şimdi evet, büyütmek istiyorum da. Şöyle şuraya bir 40 yapalım ya hiç. 20 kişi katılıyor. Şimdi bunların hepsine 5 5 5 5 maç yaptıracağız. İlk başta bunların hepsi yapacak. Hatta dur şöyle yapalım. 5 vs 5 vs 5. Sonra şuraya girelim. Burada da 5 vs 5. Şimdi bunlar kapışacak. Şimdi <clears throat> ben bu takımdan yani atıyorum mesela bunların ikisi kapıştı ya. 5 şey yaptılar. Ben de sizi izleyeceğim bu sırada. Bunlar kapıştı. Atıyorum mesela bu takım kazandı değil mi? Bu taraf kazandı. Şimdi orada kazananlardan aralarından sadece 4 kişi bir üst tura çıkabilecek. Nasıl 4 kişi bir üst tura çıkabilecek? Burada da aynı şey tabii geçerli olacak. Şimdi siz şey falan dersin. Bunların ikisi kapışsın, öyle bir şey olmaz. En fazla kill alan ve asist alan 4 kişi çıkacak. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman support'un ne faydası var abi? Pardon, şu an sesim az gitmiş olabilir. Support'un ne mi faydası var arkadaşlar? Atıyorum mesela support'un şeyi 1-0-40. Oha, ne yaptım lan? Evet. 14 olsun. 40 yazamadım ama. Şimdi bunun skoru 15'tir. Neden? Hatta dur abi, şunu şöyle 3 yapalım da daha rahat olsun. Bir kill almış. 14 şey almış. Ne denir buna? Asist almış. 15'ten 3 çıkardık mı? 12 değil mi? Rahat. Bunun skoru 12. İşte hepsininkini böyle toplayacağız. Bir tanesi atıyorum mesela 13, yani middir böyledir atıyorum mesela. Şimdi bununkini topladık 15. Bu da 12. İkisi de 12. Şimdi bakıyoruz bunlara, aralarında en az skoru olan. Çünkü neden atıyorum mesela bir işi free win alır, ona yazık olur yani. Burada çok iyi olan vardır da. Gerçi onlar katılamayacak, kusura bakmasınlar. Şimdi bu takım kazandığı için buradan o en fazla 4 alan kişi çıkıyor. Buradan da aynı şekilde en fazla 4 kill alan çıkacak. Şimdi 4 vs 4 kaldılar mı? Şimdi bunların hepsi 1 1 1 vs 1 1 vs 1 1 vs 1 1 vs 1. Şimdi ettiğimiz 8 kişi. Şimdi burada ise klasik bir kural vardır. Ya ilk kule, birinci kule, ya ilk kan, ya da 100 milyon. Şimdi ve de bunlarda istediklerini banlama şansları olacak arkadaşlar. Yani ne bileyim, atıyorum mesela Heimşe çok aykırı bir şampiyondur. Birebir isterse onu banlayabilecekler ya da diğerlerinden. Hepsinden bir kişi çıktı ya atıyorum mesela. Allah nereye çıktı. Bunların hepsinden toplamda 4 kişi kazanacak. Bunda bu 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 derken bunlar bir kere daha 1 vs 1 yapacaklar işte böyle. Onlar da kaldım geri 2 kişi. Bunlar şimdi kaç kaldı?
Ana şaşırdım lan. Aynen böyle kaldılar değil mi? Şimdi çünkü ya hadi anasını satayım böyle kalmış olsunlar ya. Ne çok karıştırdım. Bunların ikisi buradan kalıyorlar. Şimdi bu arkadaşlar final değil. Neden final değil? Şimdi atıyorum mesela bunların hepsi kapıştı. Değil mi? Bu arada büyük ihtimalle One vs One'ları Twitch yayınında yaparım. Bilmiyorum, bakarız ona. Belki de yüklerim sırası böyle kısa hallerde keserek. Şimdi bu One vs One'da bitti ya. Geriye kalıyor mu bir kişi. Bu kişi kazandı değil arkadaşlar. Bu kişi <laughs> benle yapacak bu maçı ve de kazanırsa, ki büyük ihtimalle kazanır açıkçası, benim birebirim o kadar iyi değil. 3620 RP'nin Allah mikrofon gitti. Sahibi olacak ve de güle güle kullanacak. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım. Bunun linkini şeyde vereceğim. Sizin yapmanız gereken sadece bunu o dediklerimi yapmak. Tabii başka bir şey de yok ondan. Bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi yaparsanız mutlu edersiniz. Arkadaşlarınızla da bunu haberdar edersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada şey falan yapabilirsiniz yani. Yani yapmasanız aslında iyi olur ama nerede fark edeceğiz? Atıyorum mesela bir tane çok iyi oynayan birisine ver. Challenger. Gerçi Challenger'da onunla ne uğraşacak anasını satayım. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi her şey bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.